Şimdi açılıyor bak.
Şu açılmıyor maalesef.
Açılıyor, açılıyor. Çek. Bak açılıyor arkadaşlar.
Çektim. Çok açılıyor.
Başka ne? Başka araba bakalım. Bak şöyle bir kamyon var mesela.
Evet.
Şoförü de var. İtfaiye kamyonu gibi. Başka?
Hatta var burada.
Bence çalışmıyor, onun pili bitmiş.
Tahta.
Evet.
Nereye tutuyor?
Evet, böyle bir tane dinozor var.
Bak amca.
Böyle ağzından duman çıkarıyormuş Eymen.
Viyo, viyo. Ha.
Herhalde bak pilli böyle basıyorsun. Duman çıkarıyor.
Anne, otobüslerin camları kapanıyor ya.
Bak bir tane de bu var. Bir tane de bu var bak. Bu da yüksek ihtimal bak pilli böyle.
Anne baksana otobüse.
Duman çıkarıyor ağzından. Ne kadarmış acaba ya?
Kapanıyor bu. Anne, bakayım ben.
Hı? Bak sen de bence öyle basıyorsun.
Ne çekti?
Böyle duman çıkarıyor ağzından.
Anne nerede?
Tamam, demek ki pili bitmiş arabama.
Bu kapısı açılıyor mu?
Dene bakalım açılıyor mu?
Açıldı. O da açıldı.
Göster bakalım arabayı, göremedik.
Bak kapalı açıldı. Kapalı açıldı.
Beğendin mi peki? Aa bak sarısı da varmış Eymen.
Kapat. Ay çok güzel gitti. Çok güzel gitti anne baba. Anne çok güzel gitti.
Çok mu uzağa gitti? Getir bakalım. Bak sarısı da varmış Eymen.
Evet. Bakalım.
Sarısını göster.
O çok havalı.
Çok mu havalı?
Çok kız gider bak.
Emin misin?
Eminim gider ya.
Dene bakalım.
Gider. Aa, o da kaza yapıyor. Çok hızlı gitti. Çok hızlı gitti anne.
Evet. Gitmiş. Hadi onu da koy şimdi.
Açıldı. Şimdi
Koy buraya.
ne yapacağız şimdi?
Hadi gel şu gel başka arabalara bakalım şuradan.
Burada. Burada bir.
Bak kepçe var mesela.
Evet.
Grader gibi. Onu değil ama şunu bakabilirsin.
Tamam.
Onu bırak.
Ah.
Şöyle bir tane.
Anne, ben de onlara ben de bak. Ya.
Ne? Şöyle bir itfaiye arabası. Bakalım.
O beton mikseri mi?
Ha.
Böyle de kırmızı bir araba varmış.
Dökülüyor. Evet. Anne karnım ağrıyor.
Buraya da arabaları park ediyorsun.
Kaç gaz verdim.
Çöp kamyonu bak.
Ama onu çalışmıyor.
Pilli ya. Çalıştırman gerek.
Ve bunda kamyonu vardı. Bizden kamyonda vardı.
Evet sana aldık ya, senin bundan var zaten.
Arkasından çalışmıyor, bundan da var.
Evet ondan da var.
Anne yine alalım mı? Taşıyor.
İnekler falan var.
Ha.
Bak koyun varmış. Gördün mü gel.
Buradalar. Buradalar. Merhaba.
Aa, şöyle bir dinozor var.
Anne.
Ay çok yumuşak Eymen. Baksana.
Evet. Anne. Şunu da. Neden yapıyorlar?